Merhaba, ben Gazihan. Bugün size Roborock S sekiz Pro Ultra'yı anlatacağım. Roborock S sekiz Pro Ultra bu şekilde tek parça halinde geliyor. Yani herhangi bir demonte halde gelmiyor. Monteli halde geliyor. Yani buradaki kirli su haznesi, temiz su haznesi, toz filtresinin bulunduğu hazne, bunlar bile üzerinde takılı olarak geliyor. Kutudan bu şekilde çıkıyor. Aynı zamanda bu aşağıdaki süpürge, bu da tek parça halinde geliyor. Bunda da herhangi bir montaj yok. İçini açmıyorsunuz, altına bir şey takmıyorsunuz. Yani bu suyla yeri paspas yapan paspas bile üzerinde geliyor. Burada bir kirli su haznesi var. Burada bir temiz su haznesi var. Burada da toz poşeti var. Siz sadece fişe takıyorsunuz, telefon bağlantısı yapıyorsunuz ve temiz su ekliyorsunuz. Size bunları teker teker göstereyim. Ee, biz bunu alalı bir üç ay oldu. üç aydır bu aktif şekilde çalışıyor. Mesela burada kirli su haznesi var. Her üç temizlikte, dört temizlikte bir bu kirli su haznesinin suyunun değişmesi gerekiyor. Zaten şöyle bir şey var. Kendi uyarı veriyor. Yani kirli su haznesi doldu diye uyarı veriyor. Bu su kapkara oluyor genelde kirlendiği zaman. Bu daha dolmamış. Dolduğu zaman uyarı verecek. Zaten bunu çıkarttığımda demin şurada kırmızı ışık yandı. Bu aynı zamanda mobil uygulamada da görünüyor. Kirli su haznesi çıkmıştır falan diye. Aynı zamanda bir temiz su haznesi var. Temiz su haznesi de şu an e, çok azalmış. Muhtemelen bir, birinci yıkamada uyarı verecek bunu doldurun diye. O da böyle. Burada herhangi bir işaret yok. Bunu ağzına kadar doldurabiliyorsunuz. Bu da bir üç dört temizlikte temizlik sürüyor. Bu temiz su haznesi de. Burada bir toz poşeti bölmesi var. Yine bakın onun kapağını açınca kırmızı ışığı yandı burada. Şöyle bir toz poşeti var. Bu toz poşetinin bir tane yedeği geliyor. Bunu biz daha hiç çıkartmadık. Bu bile üzerinde takılı halde geldi. Yani bunun bile montesini biz yapmadık. Biraz içi dolmuş ama tam dolduğunda muhtemelen uyarı verecek. Ya içini boşaltıp tekrar takacağız ya da yedeğini takacağız. Onu şu an bilemiyorum.
Bu arada kameranın açısını bir türlü ayarlayamadığım için ben acayip bir yerde oturuyorum şu an. Şimdi size birkaç örnek temizlik göstereceğim. Aynı zamanda uygulamanın da nasıl çalıştığını, ben daha önce kısa bir dakikalık bir video yapmıştım uygulamanın nasıl kontrol edildiğini. Onu da üst tarafa bir yere koyacağım. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi bu fişe tak, taktınız, yerine yerleştirdiniz süpürgeyi. Uygulamadan bağlıyorsunuz. Zaten yani e, teknolojiyi biraz bilen bir insan, telefonuna daha önce kulaklık veya ona benzer bir şey Bluetooth'la eşleştirmiş olan bir insan bunu kolayca yapacaktır. Hemen birbirini görüyor çünkü. Tanıdıktan sonra şöyle Roborock S sekiz Pro Ultra diye görünüyor ekranda. Şimdi ben tıklayınca kendi tıklamış oldu. Burada gir butonuna tıklıyorsunuz. Burada bizim evin haritası görünüyor şu an. İlk etapta siz bunu kurduğunuz zaman sizin evin haritası görünmeyecek burada. Burada play tuşu var tam ortada. Buna bastığınız zaman bu tüm evi temizleyecek ilk aldığınızda. Tüm evi temizledikten sonra sizin haritanız oluşacak. Şurada da şu yukarı tıkladığınızda bir plan haritaları yönet kısmı var burada. Haritaları yönet kısmına tıkladığınızda harita kaydetme diye bir seçenek var. Onu açtığınızda haritayı kaydediyor. Kaydettikten sonra siz mesela burada geldiniz. Tabi yanında olmak zorunda değilsiniz. Uzakta da olabilirsiniz. İş yerinde de olabilirsiniz. Şu ortadaki play tuşuna bastığınızda bu direkt tüm evi temizlemeye başlayacak. Ya da şuradaki yine ayarlar bölümünden planlara tıkladığınızda mesela ben bir tane plan oluşturmuşum. Pazartesi, çarşamba, cuma, başlangıç saati on bir ve oda olarak seçmişim. Genelde çocuk odasında yerde çok fazla eşya olduğu için ve her gün de alamadığımız için çocuktan dolayı oyuncaklar olduğu için benim planımda çocuk odası dahil değil. Buradan odaları seçtim ve daha sonra bunu kaydettim.
Bu pazartesi, çarşamba, cuma günleri saat on birde çalışmaya başlayacak buradaki duruma göre. Ama isterseniz bu arada burada odayı seçtikten sonra veya bölgeyi seçtikten sonra temizleme modu da var. Şurada temizleme modu yazıyor. O da var. Temizleme moduna tıkladığınızda vakum gücünü, fırça yoğunluğu, su debisi. Yani şöyle halıların üzerinde vakum gücüyle e, temizlik yapıyor. Ama ze-, sert zemine geçtiğinde e, suyla vileda yapıyor orayı. Aslında bunun en büyük artısı o. Yani süpürme işlemini insanlar belki biraz yapabiliyorlar ama e, vileda her gün yapılamıyor. Zor bir işlem. Rotayı da seçebiliyorsunuz. Yine göstereyim buradan size. Bakın. Vakum gücü ortada. Fırça yoğunluğu ve su debisi hepsi orta seçenekte. Bu otomatik olarak seçilmiş. Bir de rota. Bunu da onayladık. Vakum gücü, fırça yoğunluğu, su debisi ortada. Rotada yani böyle yılan şeklinde mi gitsin yoksa düz gitsin gelsin mi, o çok önemli değil. Bunları onayladık. Yani şu anda pazartesi, çarşamba, cuma günleri bu alet tüm evi temizleyecek. Bunu da buradaki planlardan yapmış olduk. Şimdi mesela siz evdesiniz ve bir odanın kirli olduğuna karar verdiniz. Bu programı açtınız yine. Sıfırdan programı açayım. Programı açtım. İlk temizlikten sonra haritada gelecek gözümün önüne. Buradan gire tıkladım. Roborock S sekiz Pro Ultra'ya. Mesela şu an bulunduğum oda koridorun pis olduğuna kanaat getirdim ve koridora tıkladım. Yani odayı seçiyorsunuz buradan. Ortada oda var. Odayı seçiyorsunuz. Odadan koridoru seçtim ve döngü diyor. İsterseniz beş kere de temizleyebilir. Bir kere. Genel ayarı var. Yani buradan vakum gücünü hangisi olsun? Ee, orta, fırça yoğunluğu, su debisi orta, rota, yılan şeklinde. Ve ben bunu başlatacağım. Bu odayı bir kere temizlesin. Siz de nasıl temizlediğini bir görün. Başlattım.
Starting selective room cleaning.
Going to wash the mop. Starting to wash the mop. Mop washed. Resuming cleaning.
Buradan siz fark etmiyorsunuz ama beton yüzeylere veya sert ahşap yüzeylere e, viladayla siliyor. Yani suyla siliyor. Yani robotun geçtiği yerler ıslak oluyor. Ama çok hafif bir ıslak. Onun ayarı da var tabi. Süpürge temizlerken siz de uygulamasından şu an nereyi temizlediğini veya nereden geçtiğini görebiliyorsunuz. Temizlediği yerleri görebiliyorsunuz yani. Odanın etrafından başlıyor. Önce bir etrafını çiziyor. Daha sonra ortalarını temizlemeye devam ediyor.
Şimdi temizliği bitirdi. Şuradan da göstereyim. Beyaz çizgiler. Şuradaki beyaz çizgiler temizlediği yerleri gösteriyor. Yani koridoru temizledi ve yerine dönüyor şu an.
Starting to wash the mop.
Şimdi kendi kendini temizliyor. Temizleme işlemi bittikten sonra pis su haznesini çıkartacağım. Beraber bir dökelim. Bakalım nasıl. Toz haznesi tamamen dolduktan sonra sökülüyor. O yüzden toz haznesini şu anda sökmeyeceğim. O sanırsam bayağı bir uzun süre gidecek. Toz haznesi. Şimdi bir alalım kirli su haznesine. Dökelim. Şunu açayım. Şu şekilde götüreyim.